Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çember yani parende atmayı öğreteceğim. Tabii ki öncelikle kuvvetinizi arttıracağınız, aynı zamanda esneyeceğiniz ısınma egzersizleriyle başlayalım. Şimdi gel bakalım matının bir kenarına. Kaldır kolları, ittir omuzları, karşıya bak, parmak ucuna çık ve yürü. Alanın bittiyse dön ve tekrar yürümeye devam et. Şimdi omurgamın dikliğini kaybetmiyorum. Ellerimi arkada bağladım. Parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Topuklardayım ve topuklarda yürüyorum. Gene alanım bitti. Döndüm ve topuklarda yürümeye devam ettim. Şimdi bu harekette ne kadar esnek olduğunun çok bir önemi yok. Sadece öne doğru eğiliyorum. Kambur yapma. Olabildiğince sırtını uzatmaya çalış. Ellerimi yere koydum. Parmaklarımı açtım. Ellerimi yürüttüm. Ayaklarımı yürüttüm. Topuklar yerden kalkmasın. Eğer ki hamstringlerin kısaysa kaldırabilirsin belki birazcık. Kalkmasa güzel olur. Alanım bitti. Döndüm. Ve tekrar yerime doğru geliyorum. Şimdi aynısını açık bacak yapacağım. Tamamen aynı hareket, bacakları açtım. Elleri yerleştirdim. Elleri yürüttüm. Ayakları yürütüyorum. Bitti alanım, döndüm. Burada önemli olan parmaklarımın tamamen, el parmaklarımın tamamen açık, avuç içlerimin yeri hissediyor olması. Evet, geldim. Şimdi olduğum yerde çöktüm. Bu çökme aslında oturma. Oturdun. Ellerini uzattın ileriye. Eller birazcık taşısın, ayaklar gelsin. Sıçrayarak bitti alanım, dönüyorum. Ve tekrar alanıma geliyorum. Şimdi çok minik de olsa birazcık buradaki ayakların yeri ittirişini arttıralım. Omuz formumuzu bozmadan küçük küçük sıçramalarla matımızın sonuna doğru gelelim. Koydum ellerimi. Sıçradım, sıçradım, sıçradım. Topukları popoya çarptır. Sıçra, sıçra, Sıçra. Yorulmuş olabilirsin. O yüzden bunu tek tur yapalım. Kalktım. Dinlendim. Geldim rahat bir oturuşa dizlerimin üzerine. Kaldırdım omuzlarımı yukarıya. Kollarımı yukarıya. İttir, ittir, ittir omuzları. Çök. İttir, ittir ve çök. Sağ elimi yere koydum. Ve sol elimle kafamın arkasından olabildiğince bükmeden bükülüyorum. Uzan. Ve şimdi sol elimi yere koydum. Tekrar uzanıyorum. Nefes almayı unutma bunları yaparken. Ve şimdi açtım omuzları. Küçük küçük daireler. Burundan alıp burundan nefes vermen yeterli. Süper. Kaldırdım kolları yukarıya. Şöyle yandan ve arkadan da göstereyim. Dirseğimden tuttum. Ve göğüs kafesini ileriye doğru gösterdim. Açtım ve çekiyorum dirsekten. Diğer taraf. İki elimi birleştirdim. Tavana baktım elimin dışıyla. Omuzlarımı geriye doğru götürmeye çalışıyorum. Ne kadar geriye gidiyorsa. Gördüğünüz gibi benimkiler de çok gitmiyor. Ve şimdi arkadan birleştirdim. Ve kaldırıyorum. Kaldırırken başımın ağırlığını yere bırakıyorum. Süper. Döndüm. Biraz da boynumuzu ısıtalım. Öne yarım daire. Geriye yarım daire. Öne yarım daire. Geriye yarım daire. Tuttum, çektim. Fazla çekmenize gerek yok ama sağ tarafı çekerken aynı zamanda bu kısmı da aşağı doğru biraz bastırıyorum. Öbür tarafa. Süper. Şimdi çember hareketimizi sizlere anlatacağım. En temel tekniğe kadar gitmektir buradaki niyetim bu harekette. Önce bir hareketi size göstereyim. Bir ayağım önde, sağ veya sol ama bir tanesi önde. Yani sizin sağ tarafınız daha uygunsa sağ tarafınız, sol tarafınız daha uygunsa sol tarafınız önde olacak. Sol ayağım önde benim.
Ellerimi yukarıya kaldırdım. Ayağımı havaya kaldırdım. Ayağımı bastım. Ellerle ileriye uzanıyorum. Ve çemberi bu şekilde bitiriyorum. Şimdi buralara kadar gelmek için ne yapmam lazım? Onu sizlere göstereyim sevgili arkadaşlar. Öncelikle hayali bir çizgi çiziyorsunuz. Eğer ki çizginiz varsa ne mutlu size, ama çizginiz yoksa hayali bir çizgi çiziyorsunuz. Burada ben çizgiyi kullanmayayım, hatta sizin için bir tane hayali bir çizgi çizeyim. Burada şöyle bir düz bir çizgi çektim. Okey. Bu düz çizginin üstünde olacağım her defasında. Bu çizginin önemi de ellerinizi koyduğunuz, işte ayaklarınızı savurduğunuz zaman ayaklarınızın geleceği noktalar vesaire açısından önemli olan bir çizgi. Ne yapıyorum? Ayaktayım. Çöktüm. Şimdi burada sol ayağı önde olanlar için anlatacağım. Daha sonra sağ ayağı önde olanlar için anlatacağım. Sol ayağınız eğer öndeyse ileriye doğru uzanıyorsun. Elleri yerleştirdin. Sağ ayağın havaya çıktı. Sağ ayağını fırlatıp sağ elinin dışına getireceksin. Fırlat ve sağ elinin dışına gelsin. Tekrar gösteriyorum. Önce normalde düz başlıyordum. Önce yan döndüm. Sol ayağı önde olanlar için. Sonra çöktüm. Sonra uzandım. Elleri yerleştirdim. Ayağımı havaya kaldırdım. Sağ elim ileride, sol elim arkasında. Sağ ayağımı fırlattım ve sağ elimin dışına koydum. Şuralarda filan takılıyor olabilirsiniz. Çok normaldir. Bunun gibi şeylerde takılıyor olabilirsiniz. Çok normaldir. Önemli olan hatırlatmanız gereken şey ayaklarınızın yere tek tek basması gerektiği. Ellerinizi bu şekilde yerleştirdikten sonra eğer ki sol ayağınız öndeyse sağ ayağınızın sağ elinizin dışına doğru gelmesinin gerektiği gibi şeyleri hatırlatırsanız bu hareket sizin için çok kolay bir hale gelecek. Tekrar gösteriyorum. Çöktüm. Ellerimi yerleştirdim. Ayağımı kaldırdım. Ayağını fırlat ve diğer elinin dışına gelsin. Tam tersini anlatıyorum. Bu sol ayağı önde olanlar için de, sağ ayağı önde olanlar içinse her şey aynı. Sadece sağ ayağınız önde. Çöküyorum. Bu sefer sağ kolumu yerleştirdim. Daha sonra sol kolumu yerleştirdim. Sol ayağımı fırlattım ve sol elimin dışına geldi. Bir kez daha gösteriyorum.
Çöktüm, uzandım, sol ayağı fırlattım ve sol elimin dışına geldim. Ben kendi tarafıma yapıyor olacağım. Siz de sağ ayağı önde olanlar bu tarafın tam tersine uyarlasınlar. Şimdi daha sonra yavaş yavaş bacaklarımın level'ını, yani bacaklarımın yüksekliğini biraz daha arttırmaya çalışıyorum. Omuzlara biraz daha dayanmaya çalışıyorum ve bacaklarımın büküklüğünü biraz daha kasarak atmaya çalışıyorum. Yani ilk başta en basit çemberimiz şu şekildeyken ikincide çöktüğüm yükseltiyi biraz daha yukarı çekiyorum. Buradan atmıştım, şuradan atmıştım daha doğrusu. Biraz daha yukarı kaldırıyorum, uzanıyorum ve ayakları biraz daha yukarıdan geçiriyorum. Bir kez daha gösteriyorum. İlki bu şekildeydi. İkincisi daha yukarıdan. Şimdi bu kadar yukarı çıktıktan sonra bükük olan bacaklarımı düz tutmaya çalışmaya başlayabilirim en azından. Yani buradaydım, buraya aldım. Bükük olan bacağımı yavaş yavaş artık gererek atmaya başlayabilirim. Ve son olarak da, sondan bir önce olarak da ayağa kalkıyorum. Ve bu yan çemberimi ayak formuna takılmaksızın ayakta atmaya başlıyorum. Gene her beceri hareketi gibi bu da tekrarla forma oturacak bir hareket. İşte bacağınızı kasmalar, girmeler vesaire gibi tekrar tekrar ettikçe oturacak bir hareket. Ama buradaki aşamalarını ben sizlere gösteriyorum. Düzeltmeniz gereken püf noktaları anlatıyorum. Bunları dikkate alarak çalışırsanız tahmin ettiğiniz süreden çok kısa bir şekilde sizde olacaktır bu hareket. Tekrar ayaktayım. Yan uzandım. Olabildiğince ayaklarımı kasmaya çalıştım. Bükülüyorsa problem yok. Şimdi en son, artık en son ayakları tamamen kasıp sıkabiliyorsanız da pointlerinizi sıkmanız gerekiyor. Peki nedir point? Flex, point, flex, point. Yani parmak uçlarımı dümdüz ileriye ittiğimde point oluyor. Kendime doğru çektiğimde flex oluyor. Ne demiştik? Pointlerimizi sıkacağız demiştik. Yan duruyorum gene ve Pointlerimi sıktım. Gene yan bitirdim. Artık bu aşamaya geldiğinizde yan durmayı da bitiriyorsunuz. Öne doğru dönmüş oluyorsunuz. Neden öne doğru dönmüş oluyorum? Çünkü bu çemberin arkasına hareket bağlıyorum. Yani bu çemberi yaparken böyle bitirmemin nedeni buradan hareket bağlanması. Hatta ben size bağlayayım, tamamlayın. Çember salto yapacağım sizler için. Çemberi attım. Saltoyu attım. Çemberin sonuna hareket bağlayabilmek için çemberimi karşıya bakarak başlattım ve karşıya bakarak bitirdim. Tam teknik bir çember attım ve sonuna salto bağladım. Yani buna bağlı olarak da bir ayağım önde, bir ayağım arkada. Kollarımı kaldırdım yukarıya. Ayağımdan adım atıyorum. Kollarla ileriye uzanıyorum. Çemberimi bitiriyorum. Ve gene karşıya bakarak çemberim bitmiş oluyor. Sol ayakla başladıysam sağ ayak önde bitiyor. Sol ayak önde başladıysam sağ ayak önde bitiyor. Sağ ayak önde başladıysam, burası benim ters tarafım ama sizler için yapayım bir tane. Sağ ayak önde başladıysam sol ayağım önde bitiyor. Son kez gösteriyorum. Kaldırdım elleri. Uzandım, sıktım pointleri ve bitirdim. Çember dersimiz de bu kadardı sevgili arkadaşlar. Katılımınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.